Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle su yeşili güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine güzel bir sıralı oya modeli hazırladım. Daha önce hiç görmediğiniz bir oya olacak inşallah yaptığımızda. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size yakından. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli. O videoda daha önce istek üzerine tığlama ile ilgili bütün püf noktalarımı paylaşmıştım. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim Altın Başak marka. Numaraya beraber bakalım. üç yüz on yedi numara su yeşili yazmamla aynı renkte ipim. İkinci sırada bu ipimi kullanacağım. İlk sırada Altın Başak dokuz yüz on bir numara krem rengi ipim var. Bu iki iple bugün oyamı öreceğim. İlk sıram krem rengi, ikinci sıramda yeşil olacak. yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Dileyenler yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilir. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Geldim şöyle yazmamın kenarından, tığ battının altından ipimi tutturdum. İpimizi sabitledikten sonra burada bir tane zincir çekelim. Üstüne küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımın ucuna örümceğimi sardım. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir çektim. on üç tane zincirimle, hatta on dört, on beş çekelim. on beş tane zincirimle geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şöyle uzun bir kirpik yapmış olduk. Yanına kirpiğimi düğümledikten sonra ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Dokuzuncu sık iğne tığ battığımızın altında. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim. Şimdi yeniden aynı işlemi yapıyoruz. Küçük bir örümcekle başlayalım. İki defa doladım tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincirim var. Geri döndüm on beş zincirimle. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğnemi yaptım. Dokuzuncu sık iğnem tığ battının altında. Yeniden küçük bir örümcek.
İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincirimi çektim. Yine on beş zincirle geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne, dokuzuncu tığ battının altında. Bu şekilde yapıyoruz. Bir tane daha yapayım. Sonra hızlıca kendim çoğaltacağım. Yine örümceğimi yaptım. İki kez doladım. İki tane tığ battıda boşluk bırakalım. Üçüncüden giriyoruz. İkişer ikişer üç kere de çıktık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Geri döndüm on beş zincirle. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu tığ battının altında. Şöyle oluyor. Şöyle göstereyim. on beş zincir çekerek hazırladığım kirpiklerim biraz geniş olacak. Bunların özelliği böyle. Şöyle tığımla göstereyim size. Şöyle oluyor. Bu şekilde yaptık. Hemen ben bu kısmını biraz arttıracağım. Daha sonra üst kısmın süslemesini birlikte ilerletiriz. Ben oyamın çimenini biraz ilerlettim arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bir sıra böyle dolanalım. Şimdi üst kısmın ikinci sıranın yapımıyla devam ediyorum. Yeşil ipimi kullanacağım ikinci sırada. Önce ilmeğimi oluşturdum yeşil ipimle. Hemen geldik çimenimize. Şurada on beş zincir çekerek yaptığımız halkamız vardı. Buradan sık iğne ile ipimi tutturuyorum halkamdan. Birinci sık iğne. Yanına iki, üç, dört, beş, altı tane yan yana sık iğne yaptık. altı hatta yedi tane yapalım. yedi tane sık iğne yaptık. on iki tane zincirle başlamışken sonra on beş yaptığımız için şimdi, şimdi buradaki altıyı da yedi yapmam gerekiyor. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirime zincirimin altından girdim, tuttuğum ipin içinden geçtim. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şöyle biraz daha netleştirelim. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on zincire yirmi ilmek attım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Eğer düğümlerseniz yuvarlak durur. Düğümlemeden hemen tutturursanız sık iğne ile fasulye biçiminde olur. Nasıl seviyorsanız öyle yapın. Ben düğümleyerek yapıyorum. Yeniden aynı halkaya geldim. İpimi sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle oldu. Şu kısmı biraz kaydı. Onu hemen düzeltelim. Şu şekilde şöyle yaptık arkadaşlar. Üstüne bir tane, iki tane zincir çektim. Yanındaki halkadan tekrar tutturuyorum. bir, yine sık iğnemi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. on zincirime yine on, yirmi ilmek atacağım. Tığdaki ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ilmeğimi attım. Tüm ilmeklerimin birden içinden geçiyorum. Düğümlüyorum. Tekrar halkama döndüm. Yine yedi tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üstüne iki zincir çektim. Bir sonraki halkama geldim. bir, iki sık iğne ile devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirime tığdaki ilmeğin birinci ilmek, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmeğimi attım. Hepsini birden topladım. Düğümledim. Geri döndüm aynı yuvaya. Sık iğne ile ipimi tutturdum. İkinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Şöyle oldu yaptığımız kısmı göstereyim arkadaşlar size. Şimdi ben bunun hepsini tamamlayacağım üstünü. Sonra ütüleyeceğim. Sizlere son halini göstereceğim. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. E, bence e, ilk sırası ikinci sırasına göre biraz daha kolay ve hızlı ilerliyor. Sıralı oya sevenler kaçırmasın derim ben. E, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden e, yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.